Bu duayı gece elbette yatmadan okuyalım. Dua Buhari'de 6311. hadis-i şerif, Müslim'de de 2710 numaralı hadis-i şerifte, müttefakun aleyh bir hadis-i şerif. Yatmadan önce fıtrat üzere sabahlayabilmek için okunması gereken elzem bir dua. <clears throat> Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve fevvaztu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk rahbeten ve ragbeten ileyk la melce'e ve la menca minke illa ileyk amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî arselte. Ve iki satırlık bir dua. Türkçesi şu şekilde: Allah'ım, canımı sana teslim ediyorum. İşimi sana havale ediyorum. Ve ben sana dayanıyorum, sana yaslanıyorum. Bunu hem isteyerek hem senden korkarak yapıyorum. Allah'ım, senden başka sığınacak ve yardım istenecek kimse yoktur. Senin indirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim ve yatıyorum.